Bir seviye kask. Çok iyi, çok iyi bir seviye şey bulun. Güneşler, lootlar, şarjörler. Tabancanın kralı geldi baksana. Altımsı. İki seviye kask. Uuu. Bunu alacağım, bunu alacağım. Bunu alacağım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok bebek. Güneş şeyin aşağı indi. Niye kanki? Döneşi yukarıda kalsın ne olacak? Oyun kasmıyor kanki. Benim bitrate'de biraz sıkıntı var. İnşallah bugün düzelecek o. Deagle. Deagle alacağım. Ha bunu bir kullanayım. Aslında sağlam silah ama kullanılması zor. Aa. Şimdi de ver abi 4x. Ver abi 4x. Bunu tek de yayını görür. Olmaz. Sen yayını izleme amına. Şu an galiba farmda. <laughs> Krat Online farm. Aa, zombi marketing. Hey gidelim.
Abi ben Fransa vatandaşıyım. I am from England, America.
<laughs> Güzelmiş kardeşim, hoş geldin. Her mezhepten adam var burada, görüyorsunuz. Her mezhepten. Türkiye gibiyiz. Suriyesi var, onu var, oyu var, şu var, her şey var. Her dadara da vaka buldum. Karı buldum. Karıyı buldum. Şimdi ben ne yapsam? Buna siktiri takıyorum. Boyu belli oynayacağım. Boyu belli oynayacağım. O zaman bunu at aşağı. Ama işi kutu dursun, belki bir popüler silah falan çıkar. Onu o yüzden bıraksam oraya. Aa, o götüne çıktı, bir de 4x ver abi oradan. 4x. Abi niye böyle çok sıkıyor? Aynı 107 de sıktı. Bir 4x ver bana. Bir 4x.
Şimdi.
Bir 4x ver bana. Angry giriş şırıngası da çıktı.
Abi LGS sınavına gireceğim gelecek sene, bana taktik versene.
Oğlum ben LGS sınavına kopya çekmeye çalıştım. Aslında çektiğim insan da geri zekalıymış ki puanımın amına koydu. 129 puan almıştım. Kopya çekme, kendin ol. Beynini kullan. Kendi beynini kullan. Kopya çektiğin zaman sıkıntı çıkabiliyor. Ziya mı? Ahamını sikeyim. Sen var ya. Sen ötleksin, ötlek. Benim doğam gereği kopya var. Benim ruhumda kopya var. Oğlum kendi sorunuzu kendiniz çözün. Kopya çekmeyin. Bir de bilmeyen soruna cevaplamayın bana gibi. Ben cevapladım mesela Türkçeden 30 soru yaptıysam 29'u yanlış, bir tanesi doğru. Aslında bir sürü doğru var ama hepsini yanlışlar götürmüş. Hepsi yanlış amına koyayım. 3x hop hep ya.
Gözünü kapatsan bana gelirsin. <laughs> Kanka kimler o barajda boldu haberin yok ki. Hadi bebeğim 4x. Lazer ihtiyacım yok. Bana bir de tutamazsınız. 4x. Abi 3x yeter ya. Şunu otursaydı vururdu. Vurdu. Lan gel gel. Lan gel gel gel.
İslam abi sana bir soru.
Ha söyle.
İslam abi sana bir soru. Zulacı mısın? İn arabadan, in in değilsen in in.
Lan mal mısın ama? Akıllı pezevenk. <laughs>
L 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 L.
Ne yapsam ben? Aslında oyunun ana merkezi bura.
L L L L.
Ben etsem şeşene bereket bir param bitmedi lan. Ha burada adam var mıydı? Kapı açık değil. Kapılar açık değil. Burada adam olma olasılığı düşük. Ama risk atmayacağım ama ne oynamayı? Berlin mi popüler silah mı? Bak oyunun en güçlü itemlerinden biri Berlin. Hatta şu an oyunun en güçlü itemi Berlin'in SKS. İtiraz olan var mı? Tabii ki de popüler silah. Amına koyayım Berlin. Berlin kim ya? Berlin kim? Berlin kim?
Çikolatalı Amasya, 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 Amasya.
baklava. Oğlum çikolatalı baklava diye bir baklava çeşidi var mı? Çikolatalı şey var. Dondurma, çikolatalı dondurmalı baklavayı gördüm. Baklavalı, çikolatalı baklavalı. Böyle bir şey imkanı yok. Yok oğlum iğrenç olur lan. Ben sevmedim. Baklava dedin ya cevizli olur ya fındıklı olur ya da şeyli olur. Antep fıstıklı. Tamam ben hiç yemedim. Çikolatalı ben yemedim hiç. Biri geldi buraya. Bir geldi buraya. Alacağım onu şimdi. Kafa azıcık daha şey derse alacağım.
Buraya çarpıyor bu. Ha buradan vurursam bir şey olur. Adam o da Gotsu. Bir de Gotsu değil. Duruma göre değişir. Dur. Üst kattan vuracağım onu. Ne önemi? Ne önemi? 7-1, 7-1. 7-1. Hop 7-2. Gitti koltuğumu vurdum ben anlamadım. Koltuğun aynı kenarını vurmuşum. 7-2. Bir tane vurdum onu. Garanti 7 bir tane bak geri çıktı. O harbi vurdum sözüne. 7 7 7 7 7. 7 1 7 1. Enes Bey çilek maaşı çok şanslarım. Kesene beşer.
İşlerimiz yolunda şükür İslam yayıncı olmasak da biz de kazanıyoruz.
Çok güzel kankam. Allah daha çok versin. Çok iyi. Harika. Sıkıntı yok. Ne önemi? Onun motorunun lastiğini alabilirim ha. Orada öldürsün amına koyayım. Adamı gördüm, adam sağda, adam sağda. Lastik CC. Lastik hareket edemez orada.
Twitch aleminin en yakisiklisi en uzun burunlusu iyi yayınlar bol sanslar abi hangi üniversite bir de üniversite sınavında puanın kaçtı aa?
Eyvallah. Eyvallah. Sıkıntı yok. Böyle bir vuruş şekli yok amına koyayım. Bu yeni mi çıktı? Böyle hareket halindeyken siri şeyin ateş etme. Yok bir tane bile gelmiyor, anlamadım. Yani duvar arası seride vurdu ama ben vuramadım. Yok yani bir tane bile vuramadı yani anlamadım. Olduğum yerde dursam bile jene vuramadım. Bu salağını gördüm mü bu kadar master salağını görmedim. Hadi yemedi de. 7 7 10 numaraydı. Böyle ağzını içine girdim benim. Sıkıntı yok. Dur ben onu gibi sıkayım mı? Tak! Ha kovboy musun lan sen? Şimdi Enes'im sendeyiz.
717273 Ziya.
Şşş, bir dur bekle, bir ses yapma dur. Alacağım onu şimdi. Ya şu an komik olduğunu zannediyorum. Aslında komik değil. Ya ben olsaydım, Goats olsaydım ha buraya çıkardım ama. Çocuk yine daha burada amına koyayım çıkmıyor oradan. Ananı bana versene. Ananı bana ver. Thank you, thank you. Aa, bunun mermisi bitti. Bunun mermisi bitti. Bunun mermisi bitmiş. Dur. Dur geldim bebeğim, bekle. Mermin bitti senin, dur. Senin mermin bitmiş, dur. Sen şunu bir al bakayım. Şu bir Feridi ho. Oğlum deferet vurmuş sözü. Lan oğlum. Uuu, anam anam anam. Thank you bebek. Thank you bebek. Şey var mı sende? MK'yı alsam, MK'yı alsam, MK'nın götünü alsam. Bunun ucunu alsam, şarjörü ekleme yapsam burada. Gayet güzel. 3x var. 4x'imiz yok. Hala 4x'imiz yok. Daha fazla kahverengi kutu mermiye ihtiyacım var derken amına koyayım diğer silahımda yeşil kutu. %145 yeterli mi? Yeterli. O kadar da abartmaya gerek yok. Ha bunu da at aşağı. Güzel güzel, gayet güzel. Tüpük tüpük. Adamın adı neydi? Efendim adamın adı neydi? Onun ben adını görmedim o sözün ya. Bana onun bir adını versene.
Kimine? Şimdi.
Hayır hayır hayır. O diğer sözün adını.
Abi dinle de kulaklarımız kanasın.
Dur bakayım ne attın ki? Kesin kötü bir şey çıkacak. Ha bu ne? Ya. Muhannetin guk guk guk. Bak club. Çok güzel bir parça. Gerçekten. Bastı gitti gönlümün efendisi. Şimdi buradan bir 4x'imizi 4x 6x. Ha bir kit. Güzel. Ha bu diğer dairelere gideyim mi? Ha buraya gittiğinde bir gitmediğinde şey. Aslında alan orada değil. Ben şu an buradan bir 6x çıkar.
Enes Bey, çilek bağış verirse çok şanslıyım. Oğlum bak manyak manyak digop digop bağış atıyorsun.
Pung aleminin tanrısı, yakışıklısı, en iyi oynayanı, rakiplerinin korkulu rüyası Mito yayın açmış, ben oraya gidiyorum, şaka şaka buradayım, bir yere gitmiyorum.
Şerefsiz. Nu6X. Nu6X olan paso göt sıkıyor amına koyayım. Götçü olduk çıktık lan. Ha buna çok sıkmaya başladı ha. Ha buna acayip var. Eskisine göre bunun oranı arttırmışlar. Önceden az sıkıyordu, şimdi çok. Alanı buraya verme ihtimali var mı diye sorarsan verme ihtimali çok yüksek. Niye diye sorarsan demin alanı yukarıya böyle dikine fışkırttığı için bir dahaki alanı ya buraya ya bu tarafa verecek. Ama buraya verme olasılığı yüksek. Çünkü iki tane ana merkez var. 1 1 1. Burada Slater desem 1 1. Ha bu küçük daha, bu büyük daha. Alanı buraya verecek. Alanı buraya atacak. Yani sike sike öyle tutmam lazım. Bir yere rush atabilirim ha. Bir yere rush atsam. Aslında top çok sağlam. Rush atabilirim. Rush atsam yer bura. Ha buraya rushlayacağım direkt. Yeah bitch. Direkt rushlayacağım. Oğlum bayılıyorum ev basmaya. Oyunu en sevdiğim şeylerden biri. Bazen rushlamayın. Öldürürler. Herkes ölür, herkes ölebilir. <laughs> Amına koyayım. Rushlayan beynimi sikeyim. Adamın o ağaçta ne alaka? Adamın orada ne işi var? Adamın orada ne işi var?